Herkese merhaba arkadaşlar. Sadece kripto paralardan bahsetmiş olduğum kanalıma hoş geldiniz.
Parakazanix video içeriğine tekrardan hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız.
Bugünkü videomuzun konusu Venom Network olacak ve sizlere hem Venom Network'ten bahsedeceğim kısaca hem de şu an halihazırda bir testnet'i var. Testnet'inde neler yapılacak bununla alakalı bilgiler vereceğim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar konumuza geçelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Şimdi Venom Network arkadaşlar normalde Venom'un Türkçe karşılığı kötü ruh demek. Şöyle de baktığımız zaman zaten filmi de var. Bu isimli bir film var. Böyle bir isim koymayı tercih etmişler. Venom arkadaşlar baktığınız zaman yeni bir blok zinciri. Kendi ağı olan bir blok yapısı. Ve bunun içerisinde farklı endüstriler, yani farklı endüstrilerin birleşerek oluşturmuş olduğu bir altyapı var. Ve burada ekosistemine baktığımız zaman ekosisteminde cüzdanından tutun köprüsüne kadar, NFT market galerisine kadar ve aynı zamanda DeFi, merkeziyetsiz finans yani trade yapabileceğiniz DEX platformu, aynı zamanda DeFi platformu, pool havuzları, bunun gibi pek çok yapıyı bünyesinde bulunduran bir aslında blok zinciri. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman bakın burada çok esnek, sürdürülebilir bir yapıda olduğundan bahsediliyor ve toplamda 7 alt başlık altında bunlar inceleniyor. Bunlardan bir tanesi DAO. Hani bildiklerimizi söylemeyeceğim. DAO'yu zaten biliyoruz. SocialFi, DeFi, TradeFi, GameFi. Bunların hepsi zaten bilmiş olduğumuz şeyler. Yani Play to Earn tarzında yapılar da burada olacak. Trade fee'ler de olacak. Asıl önemli olan bizim şurada bilmediğimiz iki tane özellik. Bunlardan bir tanesi Central Bank Digital Currencies, yani gerçekte var olan merkez bankalarının basmış olduğu fiat paralar, mesela dolar gibi, euro gibi, bunların dijitalleştirilmiş versiyonları anlamına geliyor. Yani burada siz kriptografik bir para değil de dijital para, doların, euronun ya da Türk lirasının dijitalleştirilmesi ki bizim Merkez Bankamızın da böyle bir girişimi var biliyorsunuz, dijitalleştirme amacıyla.
Onun dışında DID dediğimiz bir durum söz konusu. DID de arkadaşlar merkeziyetsiz kimlik, yani identity. Bunu blok zinciri yapısına güvenli bir şekilde kimliğinizi veyahut da kimlikle alakalı bütün bilgilerinizi depolayabileceğiniz bir veri tabanı. Tabii ki bu veri tabanı kriptografik olacak. Yani şifrelenmiş, kriptografik olarak şifrelenmiş bir yapıda olacak. Genel olarak arkadaşlar Venom'un özellikleri bu şekilde. Hani ayrıntısına girmek isteyenler white paper'ına bakabilir, inceleyebilir. Çok kapsamlı bir proje ve iyi yatırımlar almış ve iyi yatırım yaparak geliştirilmeye çalışan bir proje arkadaşlar. Bununla alakalı da mesela en önemli özelliklerinden bir tanesi burada saniyede 100 binden fazla hızlı işlemin gerçekleşmesi ve transfer ücretlerinin de ya da işlem ücretlerinin de çok düşük olması. Bununla alakalı pek çok blok zinciri karşımıza çıkıyor. Amaçları nedir? Sürdürülebilir olmasıdır, düşük transfer ücretleridir, hızlı işlemdir. Bunları hep birlikte bütün projeler yapmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bizler şu an halihazırda aktif olan 1 Mayıs itibariyle yanlış hatırlamıyorsam aktif oldu. Testnet'ine bakacağız. Bu testnet mainnet'e geçene kadar süreceği söyleniyor. Dolayısıyla o döneme kadar bizler burada çıkan bütün görevleri teker teker yapmaya çalışacağız. Şimdi gelin hep birlikte bir testnet'ine bakalım neler yapacağız. Burada sizlere anlatmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, testnet'i sayfasına geldik. Yorumlar kısmında sabitlenmiş olarak bütün linkleri bulabilirsiniz. Oradan sizler tıklayarak bu sayfaya gelebilirsiniz. Şimdi bu sayfaya geldiğimiz zaman öncelikle yapmamız gereken Venom'un kendi cüzdanını indirmek. Cüzdanları var ve bu cüzdanları hem App Store'da var, hem Google Play Store'da var, hem de Chrome'a eklenti olarak kurabiliyorsunuz. Bakın bu sayfaya geldiğinizde yapmanız gereken ilk adım Venom cüzdanını kurmak. Bakın burada 3 tane seçenek var. Ben Chrome'u kullanıyorum. Yani Chrome tarayıcısı üzerinde eklenti kullanarak bilgisayar üzerinden işlemleri yapıyorum. Sizler telefon üzerinde Kiwi tarayıcısını kurarak, aynı zamanda Kiwi tarayıcısına buradaki Chrome extension'ı gene kurarak veyahut da Google Play Store'a kurarak da yapabilirsiniz. Ama daha önceden de söylemiş olduğum gibi telefonda biraz zor oluyor bu işler. Genellikle bilgisayarda daha rahat olduğu için bu şekilde yapmayı ben tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci yapacağımız işlem, bakın burada Start Testnet var. Buraya tıklıyoruz. Öncelikle musluktan bizim bir ne almamız lazım? Token almamız lazım ki ne yapmamız için? İşlem ücretlerini ödeyebilmek ve işlemleri yapabilmek için. Bakın sağ üst köşede benim cüzdanım kurulu. Bu cüzdanı indirdikten sonra kurulumunu gerçekleştiriyorsunuz. Cüzdan kurulumları basittir. Şifre oluşturuyorsunuz. Onun dışında seed kelimelerini alıyorsunuz. Seed kelimeleriyle alakalı sorular soruyor ki bu soru nedir? Mesela 5. 10. 11. 17. sıradaki seed kelimesi nedir? Teker teker girin diyor. Bunları yaptıktan sonra cüzdan kurulumu gerçekleşiyor.
Şimdi burada bakın buraya girdiğimiz zaman testnet ekosisteminde birden fazla NFT var. Bunları toplamamız lazım. Fakat bunu yapmadan önce dediğim gibi şuradan Get Testnet Venom diyerek buradan bizim ne yapmamız gerekiyor? Tokenimizi almamız gerekiyor. Şimdi bununla alakalı ben şöyle bir görsel aldım. Bakın bu sayfaya girdiğiniz zaman tabii ben bu işlemleri başladığım zaman blok zinciri bakımdaydı. Ve bundan dolayı yukarıda bir kırmızı bir şerit var. Şimdi bu musluktan bizim token alabilmemiz için ya da coin alabilmemiz için şuradaki görevi yapmamız lazım. Buradaki butona bastıktan sonra size bir soru soruyor. Bu soruyu geçtikten sonra doğru cevaplarsanız claim butonu geliyor. Bu claim butonuna bastığınız zaman size şifre soruyor. İlk başta belirlemiş olduğunuz şifreyi buraya girmeniz gerekir. Şifreyi girdikten sonra sign dediğiniz zaman size 50 tane token gönderiyor. Tabii ben de başlangıçta arkadaşlar 5 gönderdi. Daha sonra istedim 50 gönderdi. Benim cüzdanımda 55 tane oldu. Şöyle göstereyim. Şu an 51 tane var görevleri yaptığım için birkaç tanesini. Şu an claiming diyor. Günlük olarak ne kadar gönderiyor bilmiyorum ama daha 24 saat olmadı ikincisini istedikten sonraki süreç için. Yani dolayısıyla gün içerisinde denemekte fayda var. Zaten şu an done dedi. Bakın bana 5 tane gönderdi. Muhtemelen şöyle düşünüyorum. Benim en azından tecrübem o şekilde oldu. Birinci de 50, ikinci de 5 gönderiyor olabilir. Muhtemelen öyle olması gerekir. Çünkü bu haldeyken istedim. Göndermedi. Ertesi gün isteyince 5 gönderdi. Daha sonra isteyince 50 gönderdi. Şimdi istedik 5 gönderdi. Dolayısıyla 50'den sonra muhtemelen 5 gönderecektir. O şekilde düşünebilirsiniz. Burada da zaten bakın 5 tane test Venom'u olduğundan bahsedilmiş. Şimdi bunu yaptıktan sonra tabii arkadaşlar buradaki görevden önce de şunları yapmanız lazım. Onu unuttum. Şöyle söyleyeyim. İlk girdiğiniz zaman Twitter hesabınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bu Venom cüzdanını. Ardından da buradan Venom Foundation'ı takip ediyorsunuz. Bu görevleri yaptıktan sonra burayı yapıyorsunuz ve daha sonra da claim işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Buradan claim'imizi yaptıktan sonra tekrardan yukarıdan şuradaki bağlantıya tıkladığımızda bu sayfaya geliyoruz. Ben 2 tane görev tamamlamışım. Burada 5 tane görev daha var. Diğer görevleri de size göstereyim. Bakın burada ben bir tane görevi tamamladıktan sonra ekran görüntüsü almışım. Toplam 7 tane görev vardı. Bunlardan bir tanesi bakın şurada cüzdanımız. Bu nedir? Şöyle. Burada gözükmeyen bir tane görev var. O görevi de şurada hemen şöyle söyleyeyim. Bu görev bakın cüzdana gönderme görevi. Bastığınız zaman karşınıza bakın şöyle bir şey geliyor. Send token. Şuradaki cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz. Bu cüzdan adresinizi kopyaladıktan sonra Venom'a geliyorsunuz. Send diyorsunuz. Şuraya cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Şuraya 1 yazıyorsunuz. Gelip şuraya da şifrenizi yazıyorsunuz.
Daha sonra da Confirm Transaction diyorsunuz. Ben ilk başta bir kere gönderdim. Gönderdikten sonra gelip şuradaki check butonuna bastım. Kabul etmedi. İkinci kez gönderdim. 5-10 dakika sonra. İkinci kez gönderdikten sonra bir tane bu sefer kabul etti. Eğer kabul etmezse aynı işlemi bir daha yapın. Check dedikten sonra kabul ediyor. Kabul ettikten sonra şuradaki Mint NFT görevi açılıyor. Mint NFT'ye bastığınız zaman bu görev tamamdır. Her görevin burada tamamlandığı zaman bir NFT'si var. Burada gözüken NFT'ler açılıyor. Bakın şunlar blurlu. Şunlar da açılmış. Üstüne bastığım zaman NFT'm geliyor. Bunları teker teker açmanız lazım. Bakın burada Venom Foundation. Burada sosyal medya takipleri var. 3 tane sosyal medya takibi yapıyorsunuz ve bunu alıyorsunuz. Cüzdan görevini yapıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bu da Web3 World görevi. Daha sonra Bridge görevimiz var. Stake görevimiz var. Galeri görevimiz var. Bir de Pad görevimiz, yani Launchpad görevimiz var. Bunları teker teker yapacağız. Şimdi şuna bir bakalım. Bakın burada takip görevi. Tıkladık. Takibimizi yaptık. Çıktık. Check dedik. Tekrar takip et diyelim. Şu an kabul etmedi. Görev tamamlanmadı dedi ama şimdi tıkladığımız zaman görev tamamlandı diyecek. Tıkladık. Processing yazıyor ve görev tamamlandı. Şimdi burada Swap token görevimiz var. Testnet.web3.world'e gidiyoruz. Buradan cüzdanımızı bağlıyoruz. Hesabımız zaten gözüktü. Buraya girdiğimiz zaman hesap gözüküyor. Bir tane hesabımız var. Eğer burada 2-3 hesabımız olsaydı herhangi bir tanesini seçecektik. Connect dedik. Bağlandık. Burayla alakalı yapılması gerekenlerle alakalı bir de arkadaşlar bir rehber hazırlamışlar. Bu rehbere de bakabilirsiniz. Şöyle hatta şuna bir bakalım. Bakın Web3 görevi, Web3 World görevinde ilk önce Twitter takibi, daha sonra swap kısmı. Bakalım ne yazıyor. Burada örnek olarak 5 tane Venom'u USDT'ye çevirmiş. Biz de öyle yapalım. 5 tane Venom yazacağım. USDT swap dedim. Confirm dedim. Buradan şifremizi giriyoruz. Eğer şifre doğruysa tabii. Confirm transaction dedim. 5 tane Venom'u 1,31 USDT'ye şu an çevirdi. Biraz sonra şuradan düşüp buradan gelmesi lazım. Bakın burası düştü. Biraz sonra burası gelecek. Bu gelene kadar diğerine bakalım. Şimdi bunu yaptıktan sonra devam ediyoruz. Bir de likit ekle diyor. USDT'ye karşılık W Venom'u benim burada likit olarak eklemem lazım ama acaba W Venom olarak mı gözüküyor? Bakın W Venom olarak gözükebilmesi için benim Bunu şu şekilde çevirmem lazım. Bununla alakalı bir bilgi var mı? Ona da bir bakalım. Evet, burada yazıyor zaten. İlk önce burayı çevirmemiz lazım. Daha sonra likit kısmına gitmemiz lazım. O zaman hemen geliyoruz. Şuradan bir 5 tane daha seçelim. Şifremizi girip transaction diyelim. 5 tane Venom'u W Venom'a çevirdik. Biraz bekleyeceğiz burada. İşlemi gerçekleştirsin. Şimdi arkadaşlar bu işlemleri yaptık. Bu işlemlerden sonra likit kısmına gidiyoruz. Buradan likit ekleyeceğiz. Havuzlar burada. Bakın şu yukarıdaki havuzu ekliyoruz. Pozisyonu aç dedik. Ya da connect wallet dememiz lazım ilk önce. Cüzdanı bağladık. Tekrar deneyelim. Orada hatalı bir şifre girdim. Evet, şu an cüzdanı bağladım. Şuranın gelmesini bekliyoruz. Şu kısmın gelmesini bekliyoruz. Bu arada bakın yukarıda pending yazıyor. Evet, şu an geldi. Gördüğüm kadarıyla. Tekrardan bakacağım. Evet, şu an geldi. Buradan da pool'a bağlan diyor. Tekrardan onay verelim. Tabi her seferinde buradan Venom yiyor arkadaşlar. Dolayısıyla cüzdanda en azından bir 50-55 tane Venom olması lazım. Çok fazla Venom'ları kullanmayın. Bakın 3 tane de buradan yedi. Şimdi arkadaşlar testnet'te sıkıntılar olabiliyor bazen. Ben buradaki pool'u aktif edebilmek için 2 kere işlem yapmak zorunda kaldım. Sizde de böyle olabilir. Dolayısıyla şuradaki pool yazısı gidene kadar işlem yapmanız gerekiyor. Bir seferde olabilir, iki seferde olabilir. Buradaki tokeniniz azalmıyor ama. Yani işlemi kabul etmemiş oluyor sadece. Buraya bir yazdım. Bunun karşılığı gelecek mi buraya? Normalde gelmesi gerekiyor. Bakalım şöyle bir. Yani normalde ben buraya bir yazdığım zaman şöyle bir şey gelmesi lazım. Evet, şurayı tıklamamız gerekiyor herhalde. Bir dakika. Evet, şöyle tıklarsak gelecek. Tekrar bir yazdım. Continue dedim. Deposit diyeceğiz. Şuradaki 3 tane arka arkaya tıklamamız lazım. Evet, şimdi oldu. İlk aşamaya geçtik. Şuradaki pending yazısının geçmesi lazım. Bunlar biraz uzun sürebiliyor. Bekleyeceğiz. Yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Buradaki süreçler biraz zaman alabilir. İkinci süreç. Hemen tıkladım. Bunu da onayla dedim. Burada da pending yazısının geçmesini bekleyeceğiz. Bir sonraki aşama supply token aşaması. Bunu da onayladık. Şimdi buradan go to the pool kısmına basıyoruz. Go to farming kısmına basacağız bu sefer. Burada bu sefer arkadaşlar farm işlemi gerçekleştireceğiz. Şuna yatırmıştık. Bunun içerisine girdik. Bu kısımda bakın hemen şurada Deposit LP Tokens yazıyor. Şu max'a tıkladığınız zaman zaten LP'niz gelecek. Buraya bastıktan sonra şuraya kilit sürenizi giriyorsunuz. 2 günle 30 gün arasında. Ben 30'u seçiyorum.
1,5 kat daha fazla kazanç veriyor 30'u seçtiğiniz zaman. Tabi bunlar test kazançları ama yine de 30 gün kalabilir sonuçta test token'i. Deposit Start Farming dedik. Şifremizi girdik ve onayladık. İşlem bittikten sonra sayfa bu şekilde geliyor. Buradaki işlemimizi bitirdik. Şimdi geri çıkacağız ve şuradaki swap token kısmındaki check kısmına basacağız. Bakalım, evet, şu an işlem tamamlandı diyor. Mint kısmına basarak şuradan şifreyi tekrardan girip buradaki adımı da tamamlayıp arkadaşlar buradaki NFT'mizi de almış olacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buradaki NFT'mizi de almış bulunmaktayız. Şimdi geri çıktığımız zaman 3. NFT'miz de bakın burada açıldı. Geri kalan görevler 4 tane. Şimdi bunların hepsini teker teker ben size göstermeyeceğim. Ayrıntılı anlatmayacağım. Şimdi arkadaşlar videodan sonra hepsini teker teker yapacağım. Eğer sıkıntılı bir süreç olursa veya da aktarmam gereken bir şey olursa görsellerle videonun kalanına eklemeye çalışacağım. Ama teker teker göstermeyeceğim. Çünkü bu şekilde yaparsak şu an zaten video 20 dakika oldu. Bunları da yapmaya çalışırsak muhtemelen videomuz 40 dakika 50 dakika arasında olacak. Onun için hiç bunlara girmiyorum. Şimdi ben bunları yapacağım. Eğer bir şey olursa videonun bundan sonraki kalan sürecinde sadece önemli noktaları sizlere değinmeye çalışacağız. Videonun bu bölümünde arkadaşlar yapmış olduğum işlemleri kısaca anlatayım. Video içerisinde cüzdan kısmı ve aynı zamanda Web3 Work kısmını yaptık zaten sizlerle birlikte. Videodan sonra da stake kısmını, galeri kısmını ve pet kısmını gerçekleştirdik. Şimdi bakın burada stake kısmı çok basit. Stake kısmına girdiğiniz zaman karşınıza şöyle iki tane pencere çıkıyor, kutucuk çıkıyor. Bunlardan bir tanesinde şuradaki siteye gidiyorsunuz. Bu sitede yapmanız gereken tek bir şey var. Cüzdanı bağlamak. Cüzdanı bağladıktan sonra şuraya bir yazıyorsunuz. Bir tane Venom'u ya da Venom'u buraya stake ediyorsunuz. Sadece bunu yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra check butonu var. Check butonuna basıyorsunuz. Daha sonra da buradan Mint NFT diyerek NFT'nizi alıyorsunuz. Stake kısmı sadece bu kadar. Basit bir şekilde geçebilirsiniz. Onun dışında galeri kısmı var. Galeri kısmında NFT mintleme olayı durumu söz konusu. Burada bakın takip görevi, Twitter takibi, NFT satın al ve NFT listele görevleri var. Şimdi hemen şöyle bakalım. Siteye girdik. Cüzdanımızı bağladık. Cüzdanı bağladıktan sonra burada arkadaşlar bir tane NFT mintliyorsunuz. Ucuz olanlardan mintleyin. Mesela burada bir tane Venom'luk var. Bunu mintleyebilirsiniz ya da satın alabilirsiniz. Mintleme demeyelim. Satın alabilirsiniz. Buy dediğiniz zaman şuradan confirm diyeceksiniz ve satın alma işlemini gerçekleştireceksiniz. Satın aldıktan sonra sizin profilinizde almış olduğunuz buradaki NFT gözükür. Daha sonra bunu tabii ben koymuşum satışa. Burada satışa koy var. Satışa koy düğmesine basarak bunu istediğiniz fiyattan 2 tane Venom, 3 tane, 4 tane artık neyse Ona göre satışa koyabilirsiniz. Mesela ben fiyatını 3 olarak belirlemişim. Buradaki görev de bu şekilde gerçekleşiyor. Bunları yaptıktan sonra check diyorsun, check diyorsun. En sonda gene Mint NFT'ye basıyorsun. Hemen geri çıktık. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra arkadaşlar bir de burada pet kısmı var. Buraya girdiğimizde takip görevleri var. Bakın burada bir tane takip görevi var. Bir de tweet atma görevi var. Burada yapacağın işlem sadece bu. Daha fazla bir işleme gerek yok. Venom testnetini bir diğer görev arkadaşlar. Burada 6 tane görevi tamamladıktan sonra bir de bridge görevi var. Bu bridge görevi ben videoyu çekerken bakımdaydı. Fakat bir gün sonra videoyu tamamladığım sırada şu an bakımda değil. Hatta şöyle göstereyim. Biz birinci görevi zaten yapmıştık. Bu Venom Bridge'in takip görevi Twitter'da. Şurada da iki tane görevimiz var. Bunlardan bir tanesi transfer görevi. Yani şöyle ifade edelim. Venom ağından EVM uyumlu Ethereum, Binance Smart Chain veya da Fantom ağına transfer yapıyorsunuz. Bu görevde. Üçüncü görevde ise yapmış olduğunuz transferi geri alıyorsunuz. Yani burada bizim ilk önce şuraya tıklayarak, bakın şu oka tıklayarak buraya gitmemiz lazım. Buradan sağ üst köşeden öncelikle Venom cüzdanımızı, ardından da EVM uyumlu MetaMask cüzdanımızı buraya girmemiz lazım. Burada arkadaşlar ana ağ üzerine transfer yapacağımız için transfer aşamasında bizden komisyon kesecek. Bu komisyonu Venom'dan keserken tam tersi işlemde, yani üçüncü görevde bizden BNB veya da Fantom kesecek. Ethereum ağına kesinlikle atmıyoruz çünkü transfer ücretleri orada daha fazla. Geri transferde bizler BNB olarak bu transfer ücretini gerçekleştireceğiz. Şimdi bu aşamada from kısmını testnet olarak seçiyoruz. Geri kalan kısmı Binance Smart Chain olacak. Ben böyle tercih ediyorum. Gerisi size kalmış. Yani Fantom'da tercih edebilirsiniz. Ben burada 10 taneyi atmayı düşünüyorum. 10 taneyi atacağız. Continue dedim. Öncelikle Approve Transfer diyelim. Şifremizi girdik ve devama tıkladık. Şimdi burada 10 taneyi atacağız. Bakalım bizden kaç tane fee kesecek. Geri gönderme aşamasında BNB olarak keseceği için dediğimiz gibi yaklaşık olarak, tabii ben bu videoda göstereceğim ama tahmini olarak 40-50 centlik bir miktar kesecektir diye düşünüyorum. Ama işlemi yaparken daha net olarak emin olmuş olacağız. Şimdi arkadaşlar şu iki aşama geçtikten sonra şuradan Release Transfer diyeceğiz. Ve daha sonradan bizden tekrardan ufak bir komisyon isteyecek. Ne kadar? 16 centlik bir BNB komisyonu istiyor. Onaylayalım. Yani burada 16 cent ödedik. Geri transferde bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Toplam ne kadar bir bu testneti yapmak için maliyetimiz olacak. Ona bakmış olacağız. Şimdi şurası arkadaşlar şöyle bakalım, hatta kendi cüzdanımızdan bir bakalım. Bakın burada 38 saniye önce bir transferin gerçekleştiği zaten söyleniyor.
Transaction kısmına girdiğimiz zaman da bakın burada test tokenlerinin 10 tane olduğunu görüyoruz. Yani ana ağ içerisinde tanımlanan test warped tokenleri burada ağ içerisinde, gerçek ağ içerisinde işlem görüyor. Biz bunları daha sonra geri transferini gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi bakın bu işlem gerçekleşti. Hepsi onaylandı. Bu işlemin ardından tekrardan buraya geliyoruz. İşlem çünkü bitti. Check dediğimizde bu işlemin ne olması lazım arkadaşlar? Onaylanması lazım. Bakalım, evet onaylandı. Bu işlem onaylandıktan sonra şimdi tekrardan geliyoruz. Bu sefer Binance Smart Chain'den Venom ağına atacağız. Tabii ben bunu burada yapmayacağım. Tekrardan şöyle gelelim. New Transfer deyip şunu tersine çevireceğiz. Binance Smart Chain'den Venom testnetine. Toplam balansımız burada gözüktü. Maksimum dediğimiz zaman bakın 10 tane geliyor. Şimdi 10 taneyi seçtikten sonra continue diyelim. Ve işlemi başlatalım. Bakalım bizden ne kadar komisyon alacak. 13 cent buradan komisyon alıyor. Yani toplamda 16, 13, toplamda 29 centlik bir ödeme yapmış olacağız burada. Şu an bakın onaylar devam ediyor. 30 tane onay aldıktan sonra bir sonrakine geçecek. Ben 30 tane onay aldıktan sonra videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar 30 tane buradan onay aldı. Bir sonraki adıma geçelim. Approve transfer diyelim. Şifreyi girdik. Burada arkadaşlar Venom testnetine transfer hazırlığı diyor. Yukarıdaki Binance Smart Chain'den transfer, yani buradan aslında kontrata bağlanıyoruz. Testnet olarak kurulan Binance Smart Chain üzerindeki kontrata bağlanıyoruz. İzin istiyoruz. Buradan da Venom testnetine transfer hazırlığını yapıyoruz. Aşağıda transferlerin onayları var. En sonunda zaten Venom testnetine transfer adımı gerçekleşmiş oluyor. Evet arkadaşlar, transfer işlemi bitti. Yani dolayısıyla biz şu an 29 centle bu testneti bitirmiş olduk. Baktığımız zaman şöyle hemen Binance Smart Chain'e girelim. Binance Smart Chain'de bakın 4 dakika önce bir transfer işleminin gerçekleştiği gözüküyor. Yani biz burada aslında en son aşamada bakalım şöyle bir. Bakın iki tane işlemi gerçekleştirmişiz. Bir içeriye transfer, bir de dışarıya transfer. 10'ar adet girmiş, 10'ar adet çıkmış. Dolayısıyla bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Şimdi şöyle gelelim. Burayı da check diyelim. Bakın işlem tamam. Hemen şöyle mint diyoruz. Buraya şifremizi giriyoruz ve onaylıyoruz. Kısa bir süre içerisinde burada bizim NFT'miz gözükecek. Biraz bekleyelim. Bu süreci de atlatmış olalım. Evet arkadaşlar, Venom 1.2'de NFT'sini de burada mintlemiş olduk. Bu işlemden sonra toplamda 7 tane görev gördüğünüz gibi tamamlanmış oldu. Bir tek şurada kalan var. Bu da arkadaşlar şöyle gelelim.
Venom Pool. Bu Venom Pool arkadaşlar şu an bakımda. Yani dolayısıyla bunun içerisine girip pool işlemini yapamıyoruz. Fakat burada şu dokümandaki, ben bu dokümanı size yorumlar kısmında vereceğim. Bu dokümanda yapmanız gerekenler pool ile alakalı anlatılmış. Eğer bu pool açılırsa yakın bir gelecekte bununla alakalı da zaten kısa zamanda açılacağı söyleniyor. Bununla alakalı da görevleri buradaki rehber vasıtasıyla yapabilirsiniz. Onun dışında muhakkak bakın şunları da takip edin. Zaten bu Venom Network'ün testnet'i bir kere yapılıp bırakılacak bir testnet değil. Devamı gelecek. Gördüğünüz gibi toplamda burada 7 tane yaptık. Daha 9 tane daha gelecek şu an için gözüken bu. Buradaki NFT'leri de mintleyip tamamını bitirmeniz gerekmekte. Dolayısıyla bunu yapıp bırakırsanız büyük bir ihtimalle ileriki aşamada mainnet'e geçişte eğer topluluğa airdrop yaparlarsa, ki yapmaları muhtemel, bu tür bir platformu kurmuşlarsa muhtemelen buradan bir airdrop düşecektir. Bunların hepsini yapanlara dağıtacaklarını düşünüyorum. Yarım bırakanlara dağıtım gerçekleşmeyecektir. Genel olarak arkadaşlar Venom testnet ile alakalı benim aktaracaklarım bu kadar.
Video içeriğimiz burada sonlanmıştır. Yorumlarınız, düşünceleriniz veya önerileriniz bizler için önemlidir. Bu yüzden mutlaka yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.